Selam sevgili dostlar. Yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle güzel bir kurabiye yapacağız hep birlikte. Margarin ya da katı yağ, tereyağı kullanmadan sıvı yağla güzel bir kurabiye yapacağız. Önce şöyle yarım bardağa yakın süt alıyorum kabıma. Ardından yine yarım su bardağı sıvı yağ. Sizler toz şekeri bir su bardağı da kullanabilirsiniz. Biz az tatlı kullandığımız için ben beş yemek kaşığı yarım su bardağına yakın toz şeker kullanacağım. Ee, biraz da üzerine pudra şekeri serpince birbirini dengeliyor, daha iyi oluyor. Şekerli ve tatlı yemek isteyenler bir su bardağı kullanabilir. Bunu da içine alıyorum. Şimdi şöyle bir karıştıralım dostlar. Şimdi bir paket vanilin, ardından bir paket kabartma tozu. Kolay ve pratik tariflerimin devamı için kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklerseniz çok mutlu olurum dostlarım. Bu da gerçekten kolay bir pratik bir tarif. Şimdi ben içerisine şöyle fındık kırığı koymak istiyorum. Bir yemek kaşığı kadar. Hindistan cevizi koyacağım. Bir yemek kaşığı kadar. Böyle karıştıralım. Hindistan cevizi de çok harika koktu. üç buçuk dört bardağa yakın un eledim ben. E, kontrollü bir şekilde yumuşak bir hamur yapacağız. Azar azar koyarak güzel bir yumuşak hamur yapacağız inşallah. Hamurumu güzelce yuvarladım dostlarım. Yumuşacık güzel bir hamur oldu. Şimdi benim dört su bardağı unum vardı. Aşağı yukarı yarım bardak kadar kaldı. Sizler de kontrollü bir şekilde kullanın. Çünkü unun markasına göre de değişebiliyor. Şimdi bunları ufak ufak yuvarlıyoruz. Şu şekilde ve fırın tepsime koyuyorum. Hamurumu güzelce yuvarladım. Şimdi e, benim fırınım fazla kurabiye türü şeyleri derecesi kaldırmıyor. Ben yüz altmış beş derecede tutacağım, pişireceğim inşallah. Size dakikasını söylerim ama fazla tutmayın. Çabucak çünkü sertleşiyor çok tuttuğunuz zaman. Şimdi fırına gönderiyorum, yüz altmış beş derecelik fırına. Piştikten sonra görüşmek dileğiyle. Evet sevgili dostlarım, kurabiyelerim hazır.
Ben yüz altmış beş derecede on dakika alt ayar, alt üst ayarda, on dakikada sadece üst ayarda tuttum. Dediğim gibi benim fırınım yaktığı için dikkatli bir şekilde, kontrollü bir şekilde pişirdim. Sizler de kendi fırınınızın durumuna göre pişirirseniz daha iyi olur. Yalnız çok fazla tutmayın. Sertleşmesin kurabiyemiz. Gayet de güzel oldu. Şöyle bir iki tane göstereyim. Üzerine pudra şekeri serpeceğim şimdi. Şekerini az kullanacağımı söylemiştim. Gayet güzel. Şimdi üzerine pudra şekeri serpiyorum dostlarım. Yalnız bir tık soğusun, ondan sonra serpin. Benim bir tık soğudu. Boş olarak da tüketebilirsiniz. Pudra şekeriyle de tüketebilirsiniz. Ama görüntü ve sunum açısından pudra şekerli çok daha güzel oluyor her zaman kurabiye türü şeylerde. Tercih sizlerin yine de. Eğer bu videomu beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşır ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bugün de sizlerle tereyağı, katı yağ, margarin kullanmadan sadece sıvı yağla çok güzel bir kurabiye yaptık hep birlikte. İçerisinde dediğim gibi fındık kırığı ve Hindistan cevizi var. Farklı çeşitlerde kullanabilirsiniz. Ceviz olabilir, badem olabilir. Fındık kullandık biz. Farklı çeşitlerde e, kuru yemişler de kullanabilirsiniz. Ama fındık ve ceviz gerçekten çok yakışıyor kurabiye türü şeylere. Tercih sizlerin. Kanalımın büyümesi, paylaştığım içeriklerin artması için sizlerden kanalıma abone olup beğen tuşuna basarak beni desteklemenizi istiyorum dostlarım. Herkese sevgilerimi gönderiyorum. Yeniden farklı bir içerikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.